Ya yolda tosmos buluruz, hadi hadi.
Ben şimdi pizza siparişi versem gelmesi zaten en az yirmi dakika sürer. Olmaz. Aa, yan eve birileri taşınıyor galiba.
Bahattin amcalara ne oldu ki?
He lan, Bahattin amcanlardan haberin yok mu? Burayı satmışlar, Bodrum'dan villa almışlar he.
Ay Valeri'yle Rıfkı da boşandı. Valeri döndü Ukrayna'ya. Neler oluyor ya sitemizde?
Acaba kim taşınıyor Erman amca ya?
Yavaş, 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 yavaş biraz yavaş. Daha ilk günden kırdınız döktünüz evi yahu. Allah Allah. Dünya kadar para saydım ben bu eve. Haydi geç, geç, geç yavaş. Dikkatli yukarı, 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 yukarı. Yavaş, yavaş. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Koli kendi başına yürüyor. Hih.
Abi bunu nereye bırakayım?
Evladım, yavrum kim verdi sana bu koliyi?
Kamyonda ilk sıradaki koliyi yüklediler abi.
Allah Allah. E, geç, geç, geç içeri koy. İçeri koy da. E bundan sonra böyle kendi sikletine uygun şeyler taşı. Fiskos masası, ütü masası, ne bileyim ben mini fırın. Böyle ağır toplara girme yahu. Allah Allah, ezilecek adam.
Ay inşallah böyle benden dört beş yaş büyük çok yakışıklı oğulları vardır.
Çok ayıp Selin'cim, nasıl bir lakırdı öyle ya? Bir yaş bilemedin iki yaş büyük olması yeterlidir erkeklerin.
Hadi hadi bir selam verek, gel gel.
Bakalım mı?
De haydi çabuk, çabuk, çabuk. İçeride lahmacun var, yemek haydi yiyin koyarsınız. Haydi, haydi dikkat, dikkat, dikkat biraz ne olur yavaş.
Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba kardeş, merhaba.
Taşınıyormuşsunuz, şimdi gördük. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Allah razı olsun. İşte aldık evi, biz de yerleşiyoruz ailece.
Ay çok güzel, çok güzel. Sitemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bu arada Erman Kuzu ben.
Mübarek.
Tabii tabii yani yani zaten bütün yerde de geçiyor yani mübarek bir hayvan tabii.
Yok, ben mübarek.
Ha isim mübarek.
E benim adım Mübarek.
Çok memnun oldum abim.
Ben de Bakiye.
Memnun oldum Bakiye Hanım.
Evet oldu.
Sorma sahiptir, memleket neresi?
Antakya.
Olsun, olsun, olsun.
Mübarek, kamyonda eşya kalmış mı?
Ee, e, komşularımızla tanıştırayım seni hanım. E, benim hanımım Fatma Gül.
Hoş geldiniz Fatma Gül Hanım, ben de Bakiye.
Ben bilmem, beyim bilir.
Canımsın.
Çok şükür.
Eh, bu da oğlum Münferit.
Hadi ya.
Münferit öp bakalım Erman amcayla Bakiye teyzenin elini. Haydi yavrum komşularımız.
Saygı duyuyorum.
Maşallah.
Saygı duyuyorum.
Maşallah aynı küçük Emrah'ın ergenliği gibi ya.
Bakiye teyzesi bizim oğlan var ya, okul birincisi. Her sene kiloyla takdir getiriyor eve.
Aynı bizimkiler.
Maşallah.
Merhaba.
Hmm, hiç sanmıyorum.
Sizin hiç kızınız yok muydu?
E benim bir büyük kızım var Zeyno.
Affedersiniz, acaba ne kadar büyük?
Üniversiteden mezun oldu.
O çok büyükmüş, bana olmaz.
Hala ya.
Zeyno kızım Amerika Birleşik Devletleri'nden kesin dönüş yapıyor bugün. New York'ta bir üniversitede işletme mezunu oldu kızım.
Maşallah maşallah.
Gerçekten bugün mü dönüyor Amerika Birleşik Devletleri'nden?
Allah'ın izniyle bütün eşyaları bir evin içine atalım, havaalanına gidip onu karşılayacağız.
Ay gözünüz aydın Fatma Gülcüğüm.
Ben bilmem, beyim bilir.
Aşkım, hadi çıkalım bak havaalanı yolunda acayip trafik vardır. Geç kalmayalım kardeşini almaya.
Yok aşkım, Eren'le konuşuyorum. Uçağın inmesine daha bir saat varmış.
Eren'le mi konuşuyorsun?
Evet.
Aşkım, nerenle konuşuyorsun Eren'le?
Efendim?
Çocuk uçakta değil mi?
Hayatım uçakta internet varmış. Buradan konuşuyoruz.
Ne diyorsun? Aa, teknolojiye bak. Biz daha uçağın nasıl uçtuğunu anlamadan adamlar internet bağlamış.
Merhaba enişte.
Merhaba kayınço.
Ya sonunda canlı canlı görüşüp tanışacağız diye çok heyecanlıyım.
Ben de kardeşim, ben de.
Bizim kız Zeyno uzun zamandır tutturmuştu bu siteden ev alalım diye. E Amerika'dayken her gün böyle konuşuyoruz telefonla, baba ne oldu sitede ev buldun mu, buldun mu, buldun mu? En sonunda bir komisyoncu aradı, uygun bir ev var dedi. Biz de ne yaptık? Allah'a şükür durumlar iyi olduğu için çıkardım böyle keş, nakit, kopara saydım. Aldım bu evi şükür.
Allah artırsın abi.
Ay cici günlerde oturun inşallah.
Amin bacım, amin, amin. E, sizin çocuklar da pek güzel maşallah, maşallah.
Çocuklar bizim değil Mübarek abi. Ben vekaleten bakıyorum. Amcaları oluyorum kendilerinin ha. Benim amcamın oğlu iş için yurt dışına gitti. Gelir inşallah.
Ben de çocukların kadrolu dadısı oluyorum efendim.
Siz evli değil misiniz yani?
Yok, henüz değil.
Yok, evli değiliz biz. Henüz mü?
Ne henüz?
Henüz evli değiliz dedi.
Demedim.
Öyle dedi.
Hayır demedim ben ya.
Ya duydum kulağımdan, henüz evli değiliz dedin.
Vallahi demedim ya.
Öyle dedin ya.
Allah belamı versin demedim ya.
Ya dedin bak, bela okuma, çocuklar da duydu. Çocuklar demedi mi henüz evli değiliz diye?
Evet dedin amca.
Hem de çok net duyduk.
Ha.
Ya bir iki dilim sürçmüş, yanlışlıkla demişimdir yani.
Ha. Öyle mi? Yanlışlığından. Paşa gönlüm bilir. Ben de bayılmıyordum seninle evlenmeye. Oldu, biz gidelim, çocuklar geç kalmasınlar okullarına.
İnşallah.
Güzel günlerde oturun inşallah.
Ben ne yaptım ya? Bak sen ne kadar güzel anlaşıyorsun ya. Bir de bana bak.
Erman kardeş gel gel. Kızcağız haklı.
Ne gibi?
Bak, belli ki kıza bir ümit vermişsin. O da bu ümidin karşılığında sana gönlünü vermiş. E senden sonunda bir müsbet hareket bekliyor bu kızcağız.
Nasıl bir hareket mesela? Yani abi ben bu kıza ümit falan vermedim yani. Kendi kendine gelin güvey oluyor.
Şimdi Erman kardeş, sen bu kızcağızla aynı evde, aynı çatının altında yaşamıyor musun?
Ya yaşıyorum da yani hani amcamın oğlu eve döndükten sonra ben normal hayatıma döneceğim.
Şimdi Erman kardeş, sen normal hayatında bu kızla evlenemez misin yani? Ha?
Abi biz daha yeni tanıştığımız için hani ben bir evlilik geçirdim yani. Benim bir evliliğim, yuvam vardı, bitti. Karım beni bildiğiniz çöp poşeti gibi kapının önüne koydu. Ben yani kusura bakmayın bu yaşıma geldim bir daha böyle bir tuzaklara falan düşmedim.
Erman kardeş, asıl tuzak, asıl yanlış ne biliyor musun? Ölene kadar yalnız yaşamayı seçmek. Şu dünyada evlilikten, izdivaçtan, karınla aynı yastığa başını koymaktan daha mukaddes bir şey var mıdır? Yüce Rabbim gökyüzündeki kumruları bile böyle çift çift uçururken sen neden kendine yalnızlığı layık görüyorsun Erman kardeş? Bence sen bu işi bir kere daha düşün kardeşim. Çok geç olmadan yap hareketini. Kızın gönlü başkasına kaymadan elini çabuk tut yoksa arkasından çok ama çok ağlarsın.
Tekrar hoş geldiniz. Allah hayırlı uğurlu etsin. Güle güle oturun. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzu kuzu me.